Bir sonraki hissemize hangi hisse? ihgzt. İhlas Gazete. Evet, bizde kayıtlı grafiği vardı. Neden değişmedi bu? Evet. Hemen bunun da arkadaşlar check-up'ını hazırlayalım. Evet, ihgzt. Hissenin fiyatı 0.74 arkadaşlar. Geçen yıl %70'e yakın prim kaybı vardı hissede. Ve şu an henüz de prim yapmadı. 2 günde başladığı bölgede devam ediyor. Bir para giriş çıkışında bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Yani 175 bin civarında bir şey gözüküyor. Bir şey değil o da lot bazında. Lot bazında önemli yani TL olarak bir şey değil. Info arkadaşlar 3 milyon lotun üzerinde toplamış. Bizim menkul şeker gedik şeklinde devam ediyor. Bankof arkadaşlar bayağı satmış. 5 milyon 695 bin lot. Sanko, Garanti, Tacirler şeklinde devam ediyor. Phillip Capital. Bunların arkadaşlar tekrar bu bölgeye taşınması lazım. Bu hissenin hareketlenmesi için. Özellikle Phillip Capital, işte Bank of America, yani Merrill Lynch, İş Yatırım gibi şirketlerin bu tarafa biraz daha gelmesi gerektiğini düşünüyorum efendim. Yani aman aman bir check-up'ı yok. Yakın zamanda çok bir hareket yapacak gibi durmuyor. Fakat orta vade biliyorsunuz beklenti içerisinde olduğumuz hisselerden bir tanesiydi ki 1,5 ay falan geçti herhalde bu videomuzun üstünden. <laughs> Artık bundan sonra nasıl hareket yapacak göreceğiz. 0.67 PD'si var arkadaşlar. 32.49 FK'sı var. Halka açıklığı %59.65. Ana pazar hissesi İhlas Gazetecilik 14 milyon civarında son çeyrekte kar açıklamış. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa şu anki bulunduğu bölgede olacaktı. Son iki ay endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı 95 civarında olacaktı. Şu anda 74'lerde. Bu 79 bölgesi kırılmaması gerekiyordu. Daha önce yaptığı gibi arkadaşlar altına sarktı. Bakın bir U şeklinde. Şimdi U'yu yapacak mı göreceğiz. Umarım yapar. Yapmazsa sıkıntı büyür arkadaşlar. Çünkü bu 79'un altında biz bir destek belirlemedik buna yani. 79'un altı gördüğünüz gibi uçurum arkadaşlar. Şurayı şöyle bir dağ gibi düşünün. Yani şuradan şöyle o aşağı atlıyormuş gibi bir durum olur yani. Allah korusun. İnşallah öyle bir şey olmaz. Elinde tutanlar kriz geçirir. İhlas Gazete yani 79'un üzerine artık bekliyoruz. Yani bugünkü hareket 71'lere kadar gelmiş. Tekrar 74'te kapatmış. 78'leri görmüş. Yani bir hacim de var işin açıkçası. Bakın görüyor musunuz şu hacmi?
Arkadaşlar hacimli de bir düşüşü var. Yani aman aman bir check-up'ı yoktu ama toparlanmayacak bir check-up da değil. Yukarıda gap boşlukları var. 79'u bekliyoruz efendim tekrar üzerinde fiyatlamasını. Eğer 79'un üzerinde fiyatlama başlarsa İhlas Gazete'de biz biraz daha olumlu olacağız. Şimdilik izliyoruz. Bollinger Band'da da bu bölgede de biraz daha daralmış gibi duruyor. İşte bir tarafa kıracak. Ne kadar daha uzar bilemeyiz ama ondan sonra bir tarafa kıracaktır arkadaşlar İhlas Gazete için. Evet, İhlas Gazete için de ihgzt için söyleyeceklerimiz de bu kadar.